Merhaba arkadaşlar, Yemek nokta org kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sünger pandispanya yapacağız. Orijinal tariftir, birebir aynısı, ne bir eksik ne bir fazla. Gördüğünüz gibi her tarafından sıkıyorum şu anda, bastırıyorum ne kadar sünger gibi olduğunu anlayın diye. Öncelikle dört tane yumurtamızın akını ve sarısından ayırıyoruz. Beyazlarını ilk önce bir çimdik tuzla beraber kar gibi olana kadar çırpıyoruz. Kremamsı kıvamda olmayacak. Böyle kar gibi artık birbirinden ayrılmaya başlamış. Köpük köpük olacak, böyle kar taneleri gibi. Gördüğünüz gibi parça parça parçalanıyor. Artık kar tanesi haline geldi. Krema kıvamından kurtuldu. Onu ayrı bir kaba aldıktan sonra dört yumurta sarısını bir su bardağı şekerle beraber krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Bunu çok yüksek devirde yapmaya gerek yok. Evdeki normal blenderlarımızla da yapabiliriz. İlle böyle hamur karıştırıcınız olması şart değil. Hatta bileğiniz kuvvetliyse elinizle bile yapabilirsiniz. Yumurtanın sarısı krema kıvamına geldikten sonra yarım çay bardağı, e, sıcağa yakın ılık suyu azar azar ilave ediyoruz. Birden ilave edersek ya da suyumuz aşırı sıcak olursa yumurtayı keser. Bir anda pişer yumurtamız. Onun için azar azar ilave ediyoruz. Daha sonra bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Düzgün homojen bir şekilde kabarması için eleyerek hamurumuza ilave edeceğiz. Yumurtanın sarısına. Eleme işlemi bittikten sonra dışarıdan içeriye doğru kabarta kabarta bu unu yedireceğiz. Yumurtamızı söndürmeden. Bu işlemden sonra yumurtanın beyazını ekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yumurtanın beyazını da asla öldürmemeye dikkat etmemiz lazım. Çok güzel kabarık sünger gibi bir kekimizin olması için gördüğünüz gibi aynı şekilde dışarıdan içeri doğru, aşağıdan yukarıya hareketlerle yumurtanın beyazını ve sarısını öldürmeden yavaş yavaş karıştırdık. Şu an görüyorsunuzdur, hala içinde köpük köpük yumurtanın beyazları ve sarısının hacmi görünüyor şu anda.
Yuvarlak bir kalıba, mümkünse elinizde varsa kelepçeli bir kalıba yağlı kağıt serdikten sonra hamurumuzu koyup yüz seksen derece ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Ben içine bir bar, bir kasede ısıya dayanıklı kapla su koydum. Bu şekilde daha sünger gibi yumuşak oluyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Benim kelepçeli kalıbım şu an mevcut olmadığı için daha geniş bir kaba koydum ve, e, biraz daha büyük, enine yayvan bir pandispanya oldu. Daha dar bir kalıba koyarsak daha yüksek olacaktır pastamızın keki. Gördüğünüz gibi yumuşacık, fıs fıs, yani ne yaparsanız yapın parçalanmayan şahane bir pandispanyamız oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.